Merhaba, ben Osman Cenk HASEKİ. Edirne Sarayakpınar Köyü'nde çiftliğimizde tarımla uğraşıyorum. Esas mesleğim makine mühendisliği. Üzerine işletme master'ı yaptım. Değişik sektörlerde çalıştıktan sonra aile işine geri döndüm. üç bin küsür dönüm civarında bir arazimiz var. Burada dönüşümlü olarak buğday ve ayçiçeği tarımı yapıyoruz. Buğday ve ayçiçeği hangisi olursa olsun bir çocuk gibi bakım gerektiriyor tarlalar. Bunun için elimizden geleni yapıyoruz. Bir yıl boyunca uğraşıyoruz. En sonunda şu anda gördüğünüz gibi hasat mevsimine yaklaştığımızda bir anda elimiz yüreğimizde oluyor. Çünkü siz ne yaparsanız yapın, ne önemi gösterirseniz gösterin, sonuçta yağacak bir dolu, oluşacak bir sel ya da dikkatsiz bir kimsenin yol açacağı yangın sizin bütün sene verdiğiniz emekleri bir anda da ortadan kaldırıyor. TARSİM kurulduğundan beri tüm tarlalarımı bir metrekaresi bile boş kalmayacak şekilde sigorta ettiriyorum. Bunun faydasını gördüm mü? Evet, gördüm. dört sene önce bir dolu felaketi yaşadım ve ayçiçek tarlalarında yaklaşık yüzde kırk beş ile elli oranında bir hasar meydana geldi. Bunu da Tarsim'e bildirdim ve kendi yolladıkları eksperle bu e, hasarı belirlediler ve onun karşılığına bedelini bana çok kısa sürede ödediler. Bu benim ne işime yaradı? Bir sonraki sene herhangi bir sermaye kaybı olmadan ürünlerimi tekrar ekebilmeme faydası oldu. Çiftçilik çok emek gerektiren bir iş ve bunu severek yapmak lazım. Ben de dedemden ve babamdan gördüğüm şekilde severek ve emeğimi ve duygumu katarak bu mesleği yapıyorum. Bu sürdürülebilir tarımı gerçekleştirmemiz için, herhangi bir sermaye kaybına uğramamamız için TARSİM her zaman yanımızda ve Tarsim'le birlikte bu işi yapmaya devam edeceğim. Tarım bizim geleceğimiz. Babamdan gördüklerimi ve kendi tecrübelerimi kızıma aktararak onun da başarılı bir çiftçi olmasını istiyorum. Bu gördüğünüz bitkinin adı gündöndü. Yüzünü her zaman için aydınlık ve güneşe döner. Aydınlık ve sürdürülebilir bir tarım için Tarsim'in yanımızda olduğunu biliyorum ve Tarsim'e güveniyorum.